Evet, konferansa koşturuyorum. Birazcık geç kaldım. O yüzden kendimi baş-, ayrı çekiyorum. Öykü de arkamdan gelecek, bana katılacak. Ben ilk oturumda olduğum için önden hemen koşturuyorum. Ay, yerlere geç kalmaktan hiç hoşlanmıyorum. Tam geç kalmış sayılmam aslında. İlk sunan ben değilim ama yine de. Neyse hadi bana iyi şanslar. Bir de çekeyim. Kampüs çok güzel bugün. Şurada kafeler, yemekhane var. Benim konferans burada.
Şimdi ben sundum.
Öğle yemeğine gidiyoruz.
Öğle yemeğine gidiyoruz. Sonra da Öykü sunacak.
Evet, hadi bakalım.
Çok koşturmalı bir gün oluyor.
Övgünün bayağı güzeldi bu arada. Konular da çok güzeldi. Ee, başkalarının konularını çok sormayacağım da övgüden video çektim. Onları göstereyim.
Evet. Sonra tekrar şey yaparız. Bir grubu yakalayalım. <laughs> Evet, şimdi yemekten çıktık. Dur. Şunu çıkarayım.
Evet, diğer konuşmacılarla da tanışıp sohbet etme fırsatımız oldu.
Evet.
Konferanslar çok değişik ya. Şimdi bizim önceki katıldığımız konferans online'dı. Bu yani ilk defa yüz yüze.
Evet. Bu onu da paylaşmıştık. Panelde, aynen panel konuşmacısı olmuştuk.
<laughs>
Evet, o çok daha farklı bir deneyim. Herkes konusunu sunup tartışıp sorularını sorup çıkıyor aslında. Burada biraz daha aynen tanışıp konuşma fırsatı da oluyor.
Yüz yüze olunca daha farklı bir iletişim oluyor. <laughs>
Yine senin üstüne konuştum.
Olsun olsun, olsun.
<laughs> Olsun.
Bizi artık tanıdılar.
Evet.
<laughs> Neyse şimdi benim sunumum var.
Öyle işte. Ay sabah bir koştur koştur yanlış binaya gitmişim.
Övgüye o kadar telaş yaptı ki bak, telaş yapınca insanın aklına da durgunluk geliyor bence.
<laughs> Ay. Evet, doğru doğru gerçekten.
<laughs> Orada oklarla göstermişler. Nasıl bakmazsın ya?
Ben direkt nasıl olsa bu bina diye düşündüm. Orada da başka bir şeyler vardı. Başka bir aktivite vardı. Evet, evet çok.
Çok.
Keyifli eğitimler dilemek. Ve iki konuşmacımız Öykü Bozgeyik. Birazcık tanıtmak istiyorum. Öykü Bozgeyik Robert Kolej'den mezun oldu ve ardından Skidmore College, Kolej'de o Ekonomi Anadal ve İşletme ve Yönetim e, okudu. Onur Forumu yan dallarından mezun oldu. Albany'deki New York Eyalet Üniversitesi'nden Economic Forecasting yüksek lisans derecesiyle mezun olduktan sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde Film ve Televizyon yüksek lisans programını tamamladı. Halen Özyeğin Üniversitesi'nde Tasarım, Teknoloji ve Toplum programında doktora eğitimine devam etmekte. Evet, buyurun siz dinliyoruz.
Herkese merhaba.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz. Üç konuşmacımıza da. O zaman sizi böyle davet edeyim. Soru cevap kısmına geçelim.
Ürünleri pazarlama stratejisine dönmüş durumda bu nesneleri kullanma konusu gördüğüm kadarıyla.
Evet, gerçekten de pazarlama stratejisi haline gelmiş. Benim aklıma direkt siz konuşurken başarısız bir örneği geldi mesela.
Ha. Değil mi? Daha iyi. Evet. <laughs> Evet.
Evet, e, videomuzu izlediyseniz, <laughs> beğendiyseniz, <laughs> şu an çok uzun bir konferanstan çıktık. Ne dediğimi bilmiyorum gerçekten. Sen tutabilir misin?
Sen ben tutayım. Ne diyorduk? Ha evet, konferans bitti. Çok yorulduk böyle. Gerçekten uzundu.
Bütün gün kaldık çünkü.
<laughs> Evet ama e, güzel geçti. Birbirimizi çektik. Artık koyarız, ne kadarını koyarız bilmiyorum ama e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz. Beğen, bunu beğendi demek.
Beğendiyseniz beğenin.
<laughs> Beğenin.
E, bizi takip edin. Yorumlara, yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada merak ettiğiniz
Çok bak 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 konferanstan bir şey öğrendiysem çok fazla uzatmayacaksın konuşmaları.
<laughs> Evet, merak ettiklerinizi yazabilirsiniz.
Burada da uzatmayacağız, tamam mı? Tamam.
O zaman uzatmadan bitiriyoruz.
Aynen.
Bir dahaki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Demin, demin dediğim ta sabah ben e, sabah tabii koştur koştur geldim. Yanlış binaya buraya gelmişim. Aslında başka binadaymışım.
O kadar telaşlıydı ki diyorum ki Övgü, orada tabela koymuşlar, hani böyle konferans nerede olacağını yazmışlar. Nasıl dikkat etmezsin, nasıl okumazsın diyorum. Telaş olunca işte ama bunu, bunu söyledik. Bu şey insan, evet.
Öyle mi?
<laughs> Nasıl yorgun olduğumuzu anlayın.
<laughs>
Ben şu an aklım duruyor gibi bir yorum yapmıştım. Hani insan telaşlanınca.
Ha, aklı duruyor demiştin, değil mi?
Ee, değil mi?
Ha, evet, öğle arasında.
Biz bunu çekmiştik.
Olabilir.
Evet, neyse.
Neyse işte sonradan başka binaya aynen öyle.
Bu bir güzel binayı da çekmiş olalım. Hadi. Olalım. <laughs>
Şimdi burası yemekhane, kampüshane diye şey yapmışlar.
Buranın üst katı da mı yemekhane? Tabildot çıkıyordu ama artık öyle değil galiba. Hmm. Ama belki de öyle, bilmiyorum. Çok güzel. Şu günler çok güzel. Allah.